Türkiye'nin canlı yayınlarda aranan tek ismi olan Çiğköfteci Yücco hepinize saygı ve sevgiler gönderiyor. İlk gelen kim? Hemen bakalım ilk gelen kim olacak arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. İlk gelen kim olacak? İlk gelenin ismini altın harflerle yazmayacağım arkadaşlar. Çünkü altın ülkemizde oldukça pahalı bir duruma geldi. İnsanlar alamıyorlar, yiyemiyorlar, içemiyorlar. Her neyse, bunlar bizi ilgilendirmemektedir. Bizler ne yapıyoruz? İlk gelen Garibangus Efe geldi. Efe, ilk gelen sensin kardeşim. Hoş geldin Efe. İlk Efe geldi arkadaşlar. Garibangus. Efe saygılar sunuyorum. Ege geldi. Ege hoş geldin kardeşim. Ege nasılsın? Aleykümselam kardeşim. Sahra Kalkan geldi. Sahra Kalkan selam demiş. Ben de sana selam yazıyorum Serha, Zehra Kalkan. Sahra Kalkan, Kafkan. Evet, Tifusal gelmiş. Busal yaz abi. Ben buradayım, yerimi aldım. Seni keyifle izliyorum demiş Busal. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Viyompi gelmiş. Hoş gelmiş. Viyompi. Yaklaşık üç aydır canlı yayınıma gelen, canlı yayınıma gelen Viyompi. Abi iki ay olmuş, hangi takımlısın demiş. Ege harikasın kardeşim. Hangi takımlıyım hemen yazıyorum arkadaşlar. Ben Sivas Sporluyum arkadaşlar. Sivas Sporluyum. Sivas Spor inşallah şampiyon olacak. Biz de göreceğiz. İnşallah göreceğiz. Viyompi harikasın ya. Ege harikasın kardeşim benim. Ege, Ege B J K bin dokuz yüz üç. Ege Beşiktaş bin dokuz yüz üç. Çok sağ olasın. Evet abi çok soğuk demiş. Evet arkadaşlar, İstanbul'da da şu an hava yağmurlu değil. Kar da yok. Sahra ne olur demiş. Yazalım. İstanbul'da kar yok ama arkadaşlar çok soğuk. Yani malum yerlerimiz donuyor. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Kendinizi sıcak tutun. Kendinizi saygı ve sevgilerle e, anladınız yani. Hadi bakalım isim yazıyoruz. İsimler kimler? Kimlerin isimlerini yazayım arkadaşlar? Yasin hoş geldin. Yasin canlı yayınıma katıldığın için sana teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Ee, Ege Beşiktaş, Ege, Ege kardeşim bir tane e, bir şey hediye etti. Ben çok anlamıyorum. Betüş hoş geldin. Ben de Selena'yım kardeşim. Ben de Selena'yım Betüş. Betüş hoş geldin. Abi ismim Hamza demiş. Hamza sana kurban olurum dostum. Sana o ismi koyanlara kurban olurum be.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ne istiyorsun tam olarak söyler misin?
yetmiş beş liralık dürüm.
yetmiş beş liralık dürüm istiyorsun. Seni doğru mu anladım? Hadi dostum sen parayı bulmuşsun resmen ya. Adamsın. Arkadaşlar müşteri geldiği için, müşteri geldiği için arkadaşlar biliyorsunuz. Evet, her şeyden olsun mu?
Olsun abi.
Olsun abi.
Tombik acı da olsun.
Yet ne?
Tombik acı.
Tombik acı mı?
Ha.
Evet abi. Ben yetmiş beş liralık istiyorum. Her şeyden koy bana dedi. Tombik acı koy dedi abi, ağzım yansın dedi. Allah sana bela vermiş. Allah senden çocuk almış. Ne var? Ne istiyorum ben, kapı açmıyor. Pencere gel. Acı ister misin?
Koyalım koy koy.
Evet. Burger sos.
Koyalım.
Yes of course. Bunlar?
Koyalım.
Kalbini aç sonra tak. Bastırı bastırı bağırız gerekir farus. Evet geliyorum arkadaşlar. Kurban olurum size. Geliyorum. Geliyorum.
Like mi açsın abi?
Tamam. Tamam lan hadi kaybol. Parayı aldım, senin işin bitti.
Kolay gelsin abi.
Hadi senin işin bitti. Kapıyı düzgün kapat. Tam kapansın kapı. Evet değerli arkadaşlar hadi bakalım. Emre. Hoş geldin Emre. Nasılsın kardeşim? Emre teşekkür ediyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Yarım saatlik bir canlı yayın içerisinde. Hemen ne yazmış? Ne yazmış? Berke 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 yaz. Abi lütfen abi Allah için lütfen yaz. Berke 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 Berke. Berke kardeşim bakın arkadaşlar. Şu yazma işine Allah'a katmayın bir. Peygamberi katmayın iki. Ve arkadaşlar onun haricinde onun haricinde arkadaşlar böyle e, sitem kelimeleri, yalvarma kelimeleri, rica kelimeleri kullanmayın. Sadece isminizi yazın, bekleyin. Adımı yaz abi Mustafa demiş. Ya yazıyorum arkadaşlar. Herkesin ismini yazıyorum. Ya üç aydır isim yazıyorum. Belki bir milyon tane isim yazdım ya. Sadece sizden bir şey rica ediyorum. Sadece isminizi yazın. Almina merhaba kardeşim. Sadece isminizi yazın arkadaşlar. Evet bir yoklama alalım bakalım. Bir yoklama alalım. beş yaşındakiler burada mısınız? beş yaşındakiler. beş yaşında kim var? beş yaşında olanlar yazsın. Ben beş yaşındayım yazsın. Oğlum beş yaşındakiler nasıl yazacak lan? Saçmaladım ha. Neyse beş yaşındakiler yazmasın arkadaşlar. Saçmaladım. Ramazan hoş geldin. Ramazan. Evet Ramazan hoş geldin arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey dikkat ediyor musunuz? Bir şey dikkat ediyor musunuz? Yücco abiniz size bu kadar. Simge hoş geldin. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Evet çiğ köftenin üstüne isim yazıyorum. Kelebek abin seni öpecek. <laughs> Ulan var ya arkadaşlar Selena vardı. Selena'yı hatırlıyor musunuz? Ben Selena'da arkadaşlar Selena'da Hades'i tutardım arkadaşlar. Herkes Selena'yı tutardı. Ben Hades'i tutardım. Hades. Ondan sonra arkadaşlar Şirinleri izlemiştirsiniz. Mavi küçük Şirinler. Ee, ben Şirinler'de arkadaşlar Gargamel'i tutardım.
Gargamel. Benim iyi bir çocukluğum geçmedi herhalde. Herkes iyilerini seçerdi, ben kötüleri seçerdim arkadaşlar. İsterdim ki Gargamel o şirinleri yakalasın, yesin, altın yapsın. Nevzat, merhaba, nasılsın? Nevzat, saygı ve sevgiler sunuyorum kardeşim sana. Adamsın be Nevzat. Teşekkürler. Ama değerli arkadaşlar, şu an üç yüz doksan yedi kişiden rica ediyorum. iki yüz elli bir kişiden. Arkadaşlar ekranı çift tıklarsanız, bu ekrandaki çarpıyı böyle çift tıklarsanız ekranı, yani telefonunuzun ekranı var ya, o ekranı çift tıklarsanız beğeni sayımı arttırabilirsiniz. beş yaşındakiler ekranı çift tıklasın. beş yaşındakiler ekranı çift tıklasın. Evet. altı yaşındakiler ekranı çift tıklasın. Bakacağım. altı yaşındakiler ekranı çift tıklasın. Bakacağım en çok hangi yaş aralığı diyor. yedi yaşındakiler, yedi yaşındakiler ekranı çift tıklasın arkadaşlar lütfen. Çok fazla bir zamanım yok. Yarım saatten sonra işim olmaz. sekiz yaşındakiler ekranı çift tıklasın. sekiz yaşındakiler ekranı çift tıklayalım. Evet, sizde anca böyle anlaşabiliriz. dokuz yaşındakiler, dokuz yaşında kimse yok mu? altmıştı, dokuz dedim. Kimse yok demek ki dokuz yaşında. on yaşındakiler var mı? on yaşındakiler, oy, on beş kişi, on yaşındakiler on beş kişi. Wow. Evet, on bir yaşındakiler, on bir yaşındakiler arkadaşlar. on bir yaşındakiler. on iki yaş var mı? on iki yaş alalım. on iki yaş alalım arkadaşlar. Yok mu? Tamam, devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi isim yazıyorum. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en YouTuber çiğ köftecisi, çiğ köfte sektörünü bombalayan, çiğ köfte sektörünü farklı bir boyuta taşıyan, canlı yayınların aranan ismi Çiğ Köfteci Yücco arkadaşlar. Çiğ Köfteci Yücco, Funda yaz demiş. Funda yazarım kardeşim. Funda merhaba kardeşim, saygı ve sevgiler sunuyorum. Masal, hoş geldin, sefalar getirdin. Vermiş olduğun desteklerden dolayı Masal sana gerçekten çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bu arada chat dondu. Chat dondu arkadaşlar. Aysun'u gördüm. Aysun yazalım. Arkadaşlar sitem etmeyin, kızmayın. Bu abinizi aşağılamayın. Oğlum ne yazacaktım unuttum lan. Arkadaşlar isminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. İsminizi defalarca defalarca yazmanız lazım. Zümra'yı gördüm. Zümra merhaba kardeşim, nasılsın? İsminizi bir kere görmem yeterli arkadaşlar. Berat hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın Berat, iyi misin kardeşim? Birazdan çarpım tablosu soracağım. Çarpım tablosunu ezbere bilenler burada mı? Çarpım tablosunu ezbere bilmiyorsan buradan uzaklaş. Aysun, çarpım tablosunu biliyor musun? Anneler babalar, şu an beni duyuyor musunuz? Değerli anneler, değerli babalar, hepinizin ellerinden öperim. Sevgili anneler babalar, çocuklar annelerinize babalarınıza saygılı davranın. Anneleriniz babalarınız sizi büyüttü, sizi besledi. Adam olun lan.
Su istiyorsa su getireceksiniz. Terlik istiyorsa terlik getireceksiniz. Ekmek istiyorsa ekmek getireceksiniz. En büyüğü, en önemlisini derslerinize çalışacaksınız değerli arkadaşlar. Derslerinize çalışacaksınız oğlum. Adem, çalışıyor mu lan derslerine? Hadi bakalım arkadaşlar, hop devam ediyoruz. Nisa, hoş geldin. Nasılsın Nisa, iyi misin? Nisa, Nisa nasılsın? İyi misin Nisa? Tuna, ne yapıyorsun be? Nasılsın Tuna? Öpüyorum seni kardeşim benim. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak olacak her yer benim kıvam bu balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanın postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, geri gelemezsem. Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, barışta kalanın acımadan aldın. Kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, barışta kalanın acımadan aldın. Rüyalara daldın. Bal arası, gök arası, İstanbul Karmar okulundan çıktı, emma hep işte başına adarısı. A on, bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü. Arkadaşlar altı çarpı beş. altı çarpı beşi bilmeyen yayını terk etsin lütfen. altı çarpı beşi bilmeyen yayını terk etsin. altı kere beş kaç? Eğer sizler altı ile beşin çarpımını bilmiyorsanız değerli arkadaşlar yayınımdan gidin. Yayınımı terk edin. Sizin gibi insanlar beni izlemesin. Beni çalışkan insanlar izlesin. Beni bilgili insanlar izlesin. Eren hoş geldin. Eren altı kere beş kaç yapar?
Boş olsun.
O ne abi?
Tanım tanım boz onu.
Nasıl boz oğlum? yirmi lira işte bir tadımlık la. Allah Allah. Saçmalama ya.
Nasıl abartma ya.
yirmi liralık büyük tadım vereceğim sana kanka.
Millet B M W alıyor sen hala.
He?
Millet B M W alıyor sen hala.
Kim oğlum benim ev alıyor ya?
Canlı yayın yapıyorsun ama.
E kanka ben de alacağım ya az kaldı. Kanka yirmi liralık büyük tadım veriyorum bak.
Şimdi şeyler almış.
Ya alsınlar ya.
Şeyhana.
Alır kanka alsınlar.
Üç araba değil mi?
Ya alsınlar kanka ya.
Ne diyorsun konu hakkında?
Yani alsınlar kanka ya. Evet, beni ilgilendirmez. altı kere beş kaç arkadaşlar? altı kere beşi bilmiyorsanız buradan kaybolun gidin ya. on bir yapar. altı kere beş on yapar kardeşim. Saçma saçma iş yapmayın.
Evet arkadaşlar Miraç. Evet buyurun arkadaşlar.
Abi sen bilme.
Heh. Tam alayım abi parasını peşin. Mustafa.
Parayı ver.
Mustafa merhaba. Evet arkadaşlar hemen çok yaşa. Alayım parayı peşin. Sizin işiniz belli olmuyor kanka.
Abi ne kadar?
Ya biliyorsunuz dürüm yetmiş beş T L kardeşim ya. Neyini soruyorsunuz daha?
Tamam iki tane ortası yap.
seksen beş seksen beş yüz yetmiş lira yapar.
yetmiş beş
üç tane, iki tane küçük ayran alın.
yüz elli.
iki yüz yapsın. Bir de kart mı çektiriyorsunuz ya?
Sen şuna yetmiş çektin.
Ya arkadaşlar şurada papa para git garanti ak.
Abi çektim de içinde yetmiş lira var. O yüzden bozuk vermiyor yirmi lira. elli lira çekecektim de çekmedim. Çekeyim elli lira. yirmi lira karttan çek.
Ya yok neyse tamam ya arkadaşlar sikiyorsunuz zaten aldınız. Bir tane lira alıp geliyorsunuz burada çektiriyorsunuz.
elli lira abi.
Ben de var, ben de var.
Şunu al. yüz yetmiş mi ettim? Ne kadar kaldı?
Ya yüz yetmiş yapıyor iki dürüm içeride.
yüz yetmiş mi yapıyor?
Şey, ee, tamam ben ayarlayacağım yüz yetmişi.
Ayran?
Tamam al ayran al, küçük ayran al. Küçük ayran al. Al küçük ayran. Tamam al benden olsun al. Benden olsun al.
Abi.
Her şeyden gitsin ya.
Abi yayında.
Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil.
Abi istersen
Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en YouTuber, en...
otuz lira daha çek yapayım. Normal yap. Fazla yap ama. Tam oluyor değil mi?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ahmet Buğra yazar mısın? Tamam al. Şurada oturun. Gözümün önünde olun.
Ama bak düzgün yap.
Gözümün önünde olun.
Düzgün yap. Büyük mü alayım küçük mü?
Abartma ya. Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en YouTuber çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız.
Evet.
Yücco nerede? İstanbul Sultanbeyli'de. Eğer sizler de arkadaşlar böyle güzel bir tezgahtan çiğ köfte yemek istiyorsanız, ki tezgahım şu an canlı yayın yaptığım için çok iyi değil. Yücco'nun yerine beklerim arkadaşlar. Yücco'nun yeri fark yapar. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak olacak her yer menemen, kıvam bu balçık kelemen.
Arkadaşlar gelmeyi unutmayın. Dürümler çok kaliteli.
Vallahi mi lan?
Valla.
Oğlum saçmalama, gerçekten kaliteli mi?
Yok abi.
Oğlum gerçekten kaliteli mi değil mi?
Kaliteli abi.
Abi şapkanı çıkartsana. Şapkanı çıkar. Niye abi? Kafanı.
Arkadaşlar Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en iyi çiğ köftecisi burada. Çıkın çıkın gelin.
Oğlum yok lan abartma, o kadar gerçekten iyi miyim o kadar?
İyi abi.
Tek lavaş çift lavaş fiyat fark etmiyor biliyorsun.
Çift. Çift yavaş.
Gerçekten o kadar iyi miyim?
İyi abi.
Abi de şey var. Mesela öbürleri hiç sohbet etmiyor.
Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem. Oğlum başkaları bir şeyler ücretsiz istersiniz diye sizinle muhatap olmuyor. Benim açımdan sıkıntı yok. Ben her türlü size kitledim yani e, her türlü hizmet ettiğim için yani sıkıntı yok yani. Doritos'unuz yeşil mi olsun, kırmızı mı, mor mu?
Benimki mor. Efe. Efe, benimki dörtte bir olsun.
Arkadaşlar İstanbul Sultanbeyli, İstanbul Sultanbeyli. Abi Burak yazar mısın? Kanka şu an okuyorum. Sadece isimlerinizi okuyorum. Efe seninki de mi mor olsun?
Lan koy abi koy.
Abicim yazma şu an yok. Bakın şu an dürüm yapıyorum arkadaşlar. Şu an dürüm yapıyorum. Arkadaşlar içerisinde ne olsun? Acı biber olsun mu?
Olsun. Ama benimkinin olmasın.
Acı acı biber. Maydanoz olsun mu?
Efe.
Arkadaşlar bir kere soracağım. İkiyi sormam.
Hadi.
Olsun.
Maydanoz olsun ikisinde de.
Olsun. Hayat turşu biber olmasın.
Birinde olmasın. Abi birinde olmasın maydanoz.
Ya ben anlamam abi.
Birinde olmasın maydanoz.
Turşu biber mi koydun?
Yok.
Oğlum ondan sonra bana diyecekler ki ne kadar değişik bir çiğ köfteci.
Hayır tamam. Tamam onu da bana koy.
Müşterilerine bağırıyor diyecekler. Benim zoruma gidecek. Zaten herkes benimle, herkes beni aşağılamak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Telefon nerede oğlum? Abi ver. Dürüm yaparken çekeyim.
Çekeyim mi?
Yok yok elleme lütfen.
Dürüm yaparken çekmiyor mu?
Evet arkadaşlar İstanbul Sultanbeyli e, az önce yüz doksan dokuzdu beğeni sayısı. Birisi geri aldı beğeni sayısını. Oğlum niye beğeni sayısını geri alıyorsunuz? Siz kafadan kontak.
Gel biz beğenelim iki yüz olsun.
Siz manyak.
Ben beğenirim.
Oğlum ya destek verirsin ya vermezsin. Manyak lan bunlar.
Sesini kıs. Sesini kıs.
Ama kanka yani olmaz ki şimdi.
Telif yiyor.
Gelin.
Neyse domates istiyor musunuz?
Domatessiz dürüm mü oluyormuş?
Olsun.
Domatessiz dürüm olmaz mı?
Abi kamerayı ters çevireyim çekeyim mi şu köfteyi?
Ya abi yok kardeş kurban olduğum, gözünü sevdiğim yok yok.
Adam bizi telefonu çalan diye tehdit ediyor.
İmanını yiyeyim ya. Kardeşlerim gözünüzü seveyim. Sivaslı yok diye üstümüze bu kadar da gelmem ya.
Sen gibi. Bak turşu yoksa ayıp.
Abi benimkine niye domates az koydun?
Ya aynı ya.
Ne aynısı abi?
Ama gerçekten kanka canlı yayındayım diye benim üzerime üzerime oynamayın.
Abi iki yüz yirmi bir beğeni var yani. Ne yüz doksanı?
Havuç olsun. Turşu olsun.
Sen de olsun mu Efe Avuç?
Olsun.
Olsun.
Turşu.
Turşik.
Turşu har. Oğlum gel rızık zamanı.
Turşikler rızık zamanı. Tamam başka? Oo. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Oğlum adam sana yapma diyor.
Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco.
Dur sana şu biberden de koy. Kap kapyadan da koy.
Yücco'nun yeri fark yapar. Neyden?
Arkadaşlar çok kaliteli.
Kapya.
Kapya biber mi istiyorsun istiyor?
Aha.
Benimkine koyma.
Başka? Turp çeşitlerim var.
Başka?
Dur kalsın ya.
Başka?
Hıyar koy bir de.
Hıyar attım ya lan, hıyar.
Ee, yarattı.
Tamam.
Tamam sos olsun.
Soslardan burger sos.
Olmasın.
Benimkinde olsun.
Oğlum olması ne demek? Olması ne demek? Beni niye şaşırtıyorsun ya? Tamam kanka bana çevir.
Oluşmasın.
Ben ünlü olacağım oğlum. Tüm Türkiye benden konuşacak. Bundan olsun mu?
Olsun.
Abi iki yüz on altı beğeni olmuş.
Nasıl ya? Gerçekten mi diyorsun?
Allah.
<laughs> Oh, aman Allah'ım. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gül ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer melemen kabam bu balçık gelemem.
Ama abi ben koymadım.
Ya attım ya.
Bundan atmadı.
Ya attım.
Attı attı.
Attı mı? Evet tamam.
Yayın içine.
Ya dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar ya?
Arkadaşlar nereden izlediğinizi yazar mısınız?
Sana ne dayı?
Dayı sana ne lan? Bu benim canlı yayınım oğlum. Karışma.
Baksana abi yazıyorlar mı?
Arkadaşlar illeri yazalım, illeri nereden izliyorsunuz okuyacağım. Herkes kendini yazsın bakalım nereden izliyorsunuz, hadi bakalım. Arkadaşlar bakın yüz bin plaketim gelsin. yüz bin plaketim gelsin, buraya asacağım. Buraya asacağım o yüz bin plaketini. Hadi bakalım. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kabam bu balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yeseremezsem, rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem, sen beni bilmedin yamacıma gelemedin, kendini bilmedin yamacıma gelemedin amacına. Evet arkadaşlar Çınar Kolbaşı. Vallahi sana kol gibi girer. Ben seni şikayet edersem ismin yazıyor. Az önce çiğ köfte yiyen çocuğun ismine Abdurrezzak arkadaşlar.
Nurullah.
Ankara yazmışlar. Kaçta kapanıyor? on ikide kapanıyor değerli arkadaşlar. Rize yazmışlar.
Ay.
Ordu yazmışlar.
Ay.
Fatih Kürtepe Ordu.
Selamünaleyküm. Güzel abi.
Aleykümselam Elif Edirne demiş. Pursaklar Ankara demiş.
Ne oldu kardeşim? Ben
Türkiye'den Ankara, Elazığ, Neta selamünaleyküm.
abi hakikaten köfte.
Eymen Özveren. Muru Bokye demiş. Boku sen ye. Eskişehir <laughs> nasıl güldük ama enayiye.
<laughs>
<laughs> Enayiye nasıl güldük ama.
Çok komik ya.
Abartma oğlum, o kadar da komik değil ya. Halep'ten izleyen var. Halep'ten niye izliyorsunuz oğlum?
Anasını ama. <laughs>
Küfür etme oğlum, canlı yayındayız. Amerika'dan izleyen var. Sallamış birisi.
Anasını ama.
Erzincan. O Sivas. Ben de Sivaslıyım arkadaşlar.
Vay Ankara be.
elli sekiz Sivas Spor. Antep, Irak, İstanbul, Gülay İstanbul demiş. Sigma İzmir demiş.
Aynen bunu izlemedim bilmiyorum.
Morocco Icardi ne yazdığını belli olmamış.
Amerika'da.
Kelkit'ten demiş.
Ben de Antalya'dan izliyorum abi.
Hatay, Erzurum, İstanbul, Ardahan. İstanbul arkadaşlar, ben İstanbul. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kabam bu balçık gelemem.
Antalya'dan geldim şu an. Antalya'dan geldim burada yemek yemeye.
Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilmedin yamacıma gelemedin, kendini bilmedin yamacıma gelemedin, amacına barışta kanalını aldın. Rüyalara daldın. Balarsı yok karşısa. İstanbul kanalları.
Bak ben basıyorum böyle takılı basılı takılı kalıyor amına koyayım.
Ya abi yapsan Allah için ben öldüm açlıktan bak işten gelmişim hadi.
Oğlum. Arkadaşlar küfür etmeyin ya. Bak burada küçük çocuklar izliyor, kadınlar izliyor, kızlar izliyor. Niye terbiyeli, ahlaklı olmuyorsun?
Bu kırık kırık vallahi bu kırık abi.
Bir de sushi dürüm yap, sushi dürüm yapar mısın?
Taşı.
Kıvırcık.
Ha?
Abi.
Niye böyle oluyor?
Kıvırcık sikerim seni.
Nasıl nasıl
Oğlum manyak mısın? Canlı yayında yayınlıyorum.
<laughs>
Vallahi kafanı atacağım şimdi ha.
Yapıyorum abi. Ha? Bize sushi dürüm yapalım mı?
Arkadaşlar.
Sushi yek mi?
Ee, arkadaşlar buraya buraya terbiyesiz insanlar geldiği için kapatıyorum telefonu.
Doyurmuyor ama. Açma vallahi sikerim seni.
Abi bu çıktı.